Sabah olmuş lan, sabah olmuş. Ne uyumuşum ya, ne uyumuşum. Ay. Kahvaltı falan yaptılar mı acaba ya? Ay, gidip bir bakayım ejderlere. Oğlum ev çok büyük lan, çok büyük. Ama çok sıcak. O yüzden fazla sıcak olduğu için dışarıda yattım ben. Abicimle babacım ne yaptı bilmiyorum. Gerçi kocaman ev, bir yerde yatmışlardır. O niye ya? O bu değil de. Benim acilinden şu işi çözmem lazım. Oğlum acilinden bizim senseyi bulmamız gerekiyor. Biz burada tatil yapıyoruz resmen ya. O niye ya? Merhabalar. Sizin yüzünüzden tatil yapıyorum. Nasılsınız? <laughs> Oğlum ya niye siz benim tatil yapmamı istiyorsunuz? Deli misiniz? Arkamızda sensei var. Siz video tatil yap demişsiniz. O niye yap? Sizin yüzünüzden bu bölüm tatil yapacağız. Neyse o zaman baştan girişimizi yapalım. On i a a a. Bu farklı bir oniyam oldu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Çünkü Terminator gördüğünüz gibi yeryüzündeki cennette. En son bildiğiniz gibi Ejder'in evine gelmiştik. Arkadaşlar şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz daha fazla lütfen dur, dur orada. Hemen sağ üst köşeye bakın ve oradan bir önceki bölümü izleyin. Çünkü buraya niye geldiğimizi, ne zaman geldiğimizi ve nasıl geldiğimizi oradan görmeniz lazım. Arkadaşlar bugün Terminator ve ailesi bu evde beş yıldızlı bir tatil yapacaklar. Ve sonunda pazar günü özel Terminator'un rahatlama videosu geldi. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu bölümle ilgili size girişte spoiler vermeyeceğim. Çünkü zaten başta kapağı koyuyorum. Hadi izleyip görelim. Oğlum çok kötü lan. Başta kapağı her şeyi koyduğum için. Ya videonun içinde ne olursa olsun zaten biliyorsunuz yani. Benim o işi geliştirmem lazım ya. Bir ara güzel saklıyordum ama yine yapmaya başladım. Neyse hadi videoya geçelim. Çok uzattım ben. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenin ya. Aşağıdan bir beğeni atın hadi. Hadi bekliyorum. Siz beğenene kadar video başlamayacak ha, ona göre. Ya, test etmek mi istiyorsunuz beni? Al. Tamam tamam şaka şaka. Başlayacak hadi. Hadi izleyip görelim. O ne? Ne oluyor lan orada? Oğlum orada hayvanlar bir şeyler yapıyorlar. Lan tövbe estağfurullah. Ejder, uygunsuz bir vakitte mi geldim kardeşim? İstersen gidebilirim. Yo Terminator, gayet uygun bir vakit, gel gel. Benlik bir işlem yok zaten. İşlemi baban yaptırıyor. İ işlemi baban yaptırıyor derken onu yap. Ne işlemi yaptırıyor la babam? Daha hızlı kızlar, daha hızlı. Daha hızlı olun istiyorum. Daha hızlı yapın. Of, daha hızlı. O, o, onu yap. Ne oluyor lan orada? Babacım ne oluyor? Ne yapıyor kızlar sana? Ne yapıyor? Onu yap. Ne oluyor lan? O, onu yap.
Ne oluyor lan orada? Ba- babacım ne yapıyor o kızlar sana? Oo, Terminator oğlum. Ne yapacaklar? Bana cenneti yaşatıyorlar. Allah'ım iyi ki buraya gelmişiz. Beş yıldızlı otel kalitesinde, spa kalitesinde masaj alıyorum. Beş yıldızlı otel kalitesinde masaj hizmeti mi alıyorsun? Beş yıldızlı otel kalitesinde spa hizmeti mi alıyorsun? Spa ne babacım? Eşeğin küçüğü değil mi o? Terminator, oğlum o kadar fakirsin ki bu keyfi bilmiyorsun. Of. Bütün kuluşlarımı açtı kızlar var ya. Bana tay masajı yapıyorlar, tay. Ee, o niye ya? Tay masajı mı yapıyorlar? Sen nereden biliyorsun lan tay masajını? O niye ya? Oğlum sen tayı yoldan görsen tanımazsın lan. Allah Allah. Babacım ne oluyor burada? Siz ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız? Biz bu eve tatile gelmedik. Biz bu eve Ejder'den yardım istemeye geldik. Babacım Allah Allah. Terminator bırak oğlum adamı ya. Yorulmuş zaten. Dinleniyor işte ne güzel. Ben önerdim ona masajı var ya. Bırak bırak bütün kuluşlarını açsınlar. O niye ya? Ne? Bütün kuluşlarını açsınlar mı? Ya Ejder ne kulucu oğlum ne kulucu. Bizim peşimizde Sensei diye bir hayvan var. Ve şayet biz onu durdurmazsak Sensei bize çok fena yaralar açacak. Delikler açacak. O niye ya? Isırıyor lan hayvan. Terminator bence sen fazla kasıyorsun. Onun buraya girmesinin imkanı yok. Gördüğün gibi her yer koruma. Yani buraya yapılacak bir saldırı bayağı kendini çıkıp köprüden atmakla eşdeğerdir. O yüzden rahat ol. Burada güvendesin. Ey Allah razı olsun sağ ol. Buradan çıkınca ne olacak? Oğlum benim ailem falan var Ejder. Yardıma ihtiyacım var. Sen rahat ol Terminator, rahat ol. Allah Allah, sıkıntı yok, tamam. Dediğin gibi olsun. Yardım edeceğim sana. Ama önce bugünü dolu dolu geçirin. Bakın oğlum, böyle imkanları bir daha bulamazsınız. Ben çok çalıştım bu imkanlar için Terminator. İstemez misin böyle imkanlarla şöyle güzel bir tatil yapmak? O niye ya? Yardım edeceksin yani. Edeceksin öyle mi? O niye ya? Bunu duymak için rahatlattı Ejder. Vallahi böyle imkanlarda tatil yapmak ister miyim? Oraya oğlum eve bak lan. Elmas kaplama ev. Orijinal elmas ha. Şş, hakiki öyle çakma falan değil. Vallahi Ejder yani isterim. İsterim ama oraya yani ben birazcık diken üstündeyim Sensei yüzünden. Terminator unut şu Sensei'yi unut. üç yüz gram hayvan oğlum ya. Ne yapacak sanki? Allah'ın yarım porsiyonu. Sen onu fazla gözünde büyütüyorsun Terminator. O hiçbir şey. Gel yat da şu masajın tadına bak. Hani üç yüz gram mı? Oğlum öyle diyorsun ama bir önceki bölüm gönderdiği kurtları unutuyorsun galiba. Lan üç yüz gram demişken onu yap.
Mike abim nerede? Mike abimi göremedim. Vallahi o en son içerideydi Terminator. Yani o yukarıda. Geniş jacuzzi'li odada yatıyordu. O yüzden oradan çıkmamıştır yani. Jacuzzi'nin keyfine varan bir daha çıkamaz. Sen hiç jacuzziye girdin mi? O ne ya? Jacuzzi mi? Lan ben girmedim de Mike abim de girmemiştir. O onun keyfini nereden bilsin? O ne ya? Benim gidip şuna bakmam lazım. Allah'ım yarabbim, şaka gibi lan. Oğlum biz buraya yardım almaya geldik. Ailemin yaptığı şeylere bak ya. Lan belki de ailemize şu an saldırıyor o köpek. Onu ya belki de Lady'yi kaçırdı. Ya da çocuğum Lady Junior'ı çok fena kaçırdı. Ben o senseyi durdurmak yerine burada tatilde gönül eğlendiriyorum. Onu yap. Lady'cim affet beni aşkım. Terminator odanın yerini biliyor musun? Yo Ejder bilmiyor. Lakin bilmeme gerek yok. Benim koku duyum hassastır. Yani kesin görürüm bulurum onu beni. Dur buradan girelim buradan. Kokusu buradan geliyor. O niye ama ne büyük ev ya, ne büyük ev. Oğlum bu evin içinde yemin ediyorum kaybolursunuz ha. O niye ama? O ne lan? Ne güzel bir resim ha. O niye ya? Mike abi! Mike abi! Neredesin Mike abi ya? Neredesin? Oğlum o niye ya? Tuvalet var lan. Dur gelmişken şurada çişimi yapayım. Ay sıkıştım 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 sıkıştım. O ne ya? Bakmayın oğlum, ayıp diye bir şey var ya. O ne ya? Yani sizi çişini yapan köpek görmediniz mi? Gerçi böyle görmemişsinizdir. O ne ya? Ben de kendimi hiç böyle görmedim. Oğlum ya kusura bakmayın ya. Vallahi sıkışmış olmasam. Ah, tamam. Dur şuradan sifonu da çekelim. Hayvanlık yapmayalım. Lütfen sifonu çekin bak. Terminator bile hayvan olduğu halde çekiyor. Tamamdır. Oraya. Mike abi. Mike abi neredesin? Oraya. Mike abi. Lan bu tarafta yok. Kokusu yukarıdan geliyor. Mike abi. Mike abi lan neredesin lan? Osurdun mu oğlum ya? Niye evin her yerinde kokun var? Oraya. Mike abi. Mike abi. Oğlum nerede lan bu hayvan? Lan neredesin ya? Oraya burası mutfak. Burada yatıyor olamaz. Odada demişti. Allah Allah. Oğlum ev çok büyük ya. Hangi odasında ne bileyim ben. Şuna bakın. Lan bir sürü lüks araç var. Bir sürü koruma var. Ya Ejder ne biçim mekan yapmışsın ya. Ne biçim mekan. Mike abi. Mike abi ya. Neredesin ya? Oraya. Aha. Mike abi. Mike abi. Buldum seni. Oraya. Yarım saattir havlıyorum lan. Buradayım desene.
O ne ya? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Oh, Terminator kardeşim. Bu jacuzzi bir harika. Allah'ım böyle bir konfor yok kardeşim. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Of gel gel. O ne ya? Ne çok soğuk ne çok sıcak mı? Lan abicim sen bir önceki bölüm şey demiyor muydun? Ben Sensei'yi yok edeceğim. Onu öldüreceğim. Onu var ya bir bulayım. O üç yüz gram ortadan kaldıracağım. Oturmuşsun burada suyla oynuyorsun abicim. Sensei'yi bulmamız lazım ya. Ya sakin ol kardeşim ya. Sakin ol. Sensei dediğin hayvanı zaten buluruz yani. Kolay. Sabah ben Ejder'le konuştum. Yardımcı olacak bize. Gel sen gel. Ejder'den daha mı iyi bileceksin? Atla jacuzzi'nin içine. O ne ya? Bu aile beni delirtecek. Vallahi delirtecek. Oğlum hepiniz bu kadar çok mu istiyordunuz tatil lan? Söyleseydiniz götürürdüm. Terminator, tatillerin en iyisi sürpriz yapılandır kardeşim. Of, jacuzzi'nin içine gelsene. O ne ya? Jacuzzi'nin içine mi geleyim? Oğlum ailedeki herkes delirmiş. Ben niye delirmeyeyim ki? Tamam geleyim lan geleyim. O ne ya? Manyaksınız yemin ediyorum ha. Manyaksınız. O ne ya? Lan içim gıcıkladı lan. O, abicim. Abicim boğulacağım lan. Küçücük şeyin içinde bo boğulacağım abicim. Terminator saçmalama kardeşim. Nasıl boğulabilirsin? Küçücük bir şey, kendine gel. Lan. Tamam boğulmuyor. O ne ya? Güzelmiş lan. Güzelmiş ha. Ee, boşuna demiyoruz değil mi kardeşim? Yani sonuçta burası acayip lüks ve süper bir ev. Ve burada her türlü lüks var. O ne ya? Harbiden var lan. Harbiden var. Lakin abicim sensei. Ay sensei'ine başlayaydım Terminator. Sensei aşağı sensei yukarı. Lan oğlum ne senseymiş lan? Ha? Ne sens... Ben seni niye devirmiyorum lan? O ne ya? Niye olacak abicim? Çünkü bana gücün yetmez. Benim harika bir gücüm var. O ne ya? Ben deneyeyim. Abi. Mike abi. Mike abi şaka, şakacıktan ısırdım lan. Şşş. O ne ya? Mike abi. Mike abi. Oğlum ısırıklarım çok güçlü, ayarlayamıyorum kuvvetimi. Mike abi. Öyle ya. Gel lan buraya gel. Jacuzzi senin neyine. Tamamdır. Öyle ya. Ya sen köylü adamsın Mike abi ya. Köylü adamsın. Jacuzzi senin neyine? Şuna bak hala taşıyor su. Öyle ya. İyisin değil mi lan? İyisin ha? İyisin iyisin, bir sıkıntın yok. Öyle ya. Bekle. Üstünü kurulayacak bir şeyler getireyim. Yemin ediyorum manyaksın ha. Mike abi senden adam o...
Abartma ya Ejder, abartma. Bir saniye olmaz, mümkün.
Ne oluyor lan?
O niye ya? Orada bir şeyler oluyor lan. Ne oluyor lan orada? O niye ya? Babacımın avlamasını duydum lan. Babacım! Babacım! Ne oluyor orada? Çıkamadık lan balkondan. O niye ya? Babacım! Babacım ne oluyor? Aa! Arabanın kapısı açıldı lan. Ne oluyor? bin yüz yirmi üç beygir Jack. bin yüz yirmi üç beygir. Ve sıfırdan yüzü bir saniye. Bir saniye mi? Abartma ya Ejder, abartma. Bir saniye olamaz, mümkün değil. Yo vallahi öyle. İstersen evin içinde bir turla. Bak yani. Harbi mi diyor? Bir tura çıkabilir miyim bununla? E, yalnız kaza yaparsam? Düzgün sürersen yapmazsın değil mi Jack? Aşırı mantıklı. Beni ikna etti. Oynayam. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Oğlum lan sakın bunlar sürüşe mürüşe çıkmasın. Oğlum benim babam anlamaz lan. Benim babam araba sürmeyi bilmiyor. Babacığım! Babacığım ne oluyor orada? Ne oluyor? Oraya oğlum başımızı belaya sokacak. Bu ne lan, camlar çok şeffaf. Hiçbir yeri göremiyorsunuz. Oraya baba! Babacığım! Babacığım! Sakın o arabayı kullanmayı düşündüğünü falan söyleme. Ee, atlasana o zaman delikanlı. Hadi gezelim. Olur, gezelim. Yalnız sana şunu söyleyeyim Jack. Arabanın hızından dolayı kalbin falan teklerse sorumlusu ben değilim. Merak etme aslanım, merak etme. Biz de az zamanın kurdu değiliz. O iş bende. Otur otur. Lan! Lan oğlum! Lan! Babacığım! Babacığım ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Oraya yap. Babacığım! Ne oldu Terminator? Alt üstü bir araba turuna çıkacağım oğlum, kıskanma. Ejder, o zaman müsaadenle ben basar. Hadi bakalım. Hadi. Vay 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 vay. Ne oluyor lan, ne oluyor? Babacığım dikkatli sür lan, çarpıyorsun. Oraya yap, sürme hatta. Şşş Terminator, sakin ol sen. Demek sıfır nokta yüzü o.
Damn it, damn it.
Kırılmadı. Oha! Herhalde oğlum. Yani onlar temperli cam. Kırılmaz Jack, rahat ol. <laughs> Temperli mi? Çok iyiymiş lan, çok iyiymiş. Aa, aklım gitti lan. Aklım gitti. Babacığım. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Oğlum siz manyak mısınız lan? Lan. Oğlum arabayı vurdun lan. Abo Ejder. Bir şey olmaz Servetör, merak etme. Sigortası var. Hallederler. O, onu yap. Sigortası mı var? Ne alaka lan bu araba?